Merhaba arkadaşlar, yeni bir Doğuman Squad videosuna hoş geldiniz. Bugün Tokilere atlıyoruz. Umarım sizler için keyifli bir maç olur. İzlemesi ve yorum yapması. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi maça geçelim.
Bir de vardı. Yatma falan olmadı işte. Ama bot var. Botlar birbirine sıkıyor. Evet. Bot birbirine baydı. Diğerini de çek abi direkt. Ne oluyor ya?
Dürbünüm yok ki, lazerle bayıyorum burada.
Abi burada adam var galiba. Bak bak YouTube'a çıkacağınız birazdan bak. Birazdan YouTube'a çıkacağınız. He bak YouTube'a çıktınız. Adam atladı kafama atladı bildiğin git yine öldü ya. Ben şunu alayım. Bu metal. Dur şu loot'u bir alayım da. Ölmeyiz sonra lootsuz.
Arkamızda fişek var. Fişeğe gidelim.
Nerede abi? Bu tarafta mı?
Tam önümüzde.
Ha gördüm tamam. Bu buggy bana niye yavaş geliyor ya? Abi ne yapıyor?
Lan iki tane vurdum ona, düşmedi ya lan.
Watch out!
Ama attın kafaya.
Önümüzde de var.
Attın kafaya. Bekle. Bekle. Kapıda çok yedi. Bekle, iki kişiler orada.
Baydım. Çık oradan vur. Abi.
Gel. Vurdum, onu da vurdum. Karşımızda ikiler.
Yukarısı var.
Birini aldım.
Şu dürbünü ver artık. Ver artık şu dürbünü.
Bin arabaya. Buggy'ye bin.
Drop'u çeker miydik? Çeker miydik? Neyse.
Direkt oraya sür. 4x'e alışmam lazım. Onun beceri kullanamıyorum. Sağda adam.
4x basit ya.
Sağda bak şurada.
Marked a location.
Lan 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 lan.
Tamam, onu da aldık.
O Leyla. Ne hilesi oğlum? <laughs> Allah'ın botları değil. İltifat için sağ ol kanka.
Biz miyiz Allah'ın botları? Thanks. Teşekkürlerimizi ilet ona ya.
Teşekkür ederiz. Hile, hem hile diyor Allah'ın botları diyor şimdi.
Ettik. Hile, bot ne arsan var bizde. İyi, hile.
Kastı. Adam var burada bir yerde.
Dur şuraya gitsene, şuraya gitsene.
Watch out!
Sol üstümüz gelir zaten.
Burada da var.
Lan Allah Allah.
Oha abi burada bir kişi var. Bir yerde durmam lazım şu an.
Dur dur dur. Dur. Ya dur.
Dur dur, burada durulmaz. Bir sürü kişi var burada.
Oğlum.
Açıkta vuracağız. Adamların bir sürü orada abi orada. Arkada sıkıyor, önde sıkıyor. Orada durulmaz ki.
Ya ne arkası? Bitirdim ben arkayı.
Abi arabayı spreyleyebilir misin?
Belki bilsinler. Bunlar seni vurdukları.
Parçala onları. Parçala onları.
Ama araba geldi. Solumuzda araba durdu. 556 var mı can?
Gördüm. 195 tane var.
Alsana bana hadi.
Göster kafayı, göster kafayı hadi.
Bekle.
Gel benden oyna.
Geliyorum geliyorum. 100 metre var aramızda. Bomba sallıyorum oraya. Güzel gitti. Güzel gitti. Oo güzel gitmiş aslında.
Awesome. Awesome.
Helal be.
Ama onlar
Sağda var bir tane şimdi. Gel abi vur bak açıkta açıkta gel vur vur. Koş koş koş.
diyorum.
Bak şuradalar. Az önce vurduğumuz yerdeler.
Watch out.
Ama o da öldü.
Awesome. Awesome.
Bir şuradan 556 basalım devam.
Güzel güzel güzel.
Şey Toki var abi Toki.
Güzel bir araba fight'ı. Oğlum lootlanmam lazım benim, hiç 556 falan hiçbir şey olmadı.
Ben de bir yere at. Oo 8x varmış şimdi direkt. Alayım ben o 8x'i hacım. Aa gitti 8x.
Bıraktım.
8x yok muydu sende? Ben var sanıyorum da o yüzden. Artık var.
Güzel fight'tı. Güzel fight'tı arkadaşlar.
Gibi loot varmış.
Kabul edelim. Ben oynasana, ben oynasana. Önümde adam var. Ben oyna.
<laughs>
Çok oldu ama. Vardı.
Adam.
İki baygın var orada. Oyun oraya hemen. Hemen oyun oraya. Ama bunlar da tamam.
Adamlar gelişiyle gidişi bir oldu ya.
Awesome. Awesome.
Arabaya gidişine bir 6x.
Aynısından.
Güzeldi güzel. Tepe. Bayağı vurdum onlara bu arada.
Çık abi çık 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 direkt çık.
Bunu baydım. Onu da aldım.
Helal. Fazla bakmayak direkt gidelim.
Gidelim gidelim gidelim.
Canım bu fulleyim.
Arkadan motor geliyor üçlü. Biri düştü.
Ben de vurdum.
Bin abi arabaya bin, arabaya bin.
Devam et peşine, yat peşine.
Bin bin bin.
Düşürmem lazımdı ya. Alamadım onu.
Ben de biraz vurdum da bu düşmedi ya.
Motorun yan yan gidişi var ya.
Bu nerede acaba? Gördün mü abi ne tarafa gittiğini?
Önümüze kafa atmış.
Tamam o zaman kaldırmada.
Arkadaşını çağırıyor. Çabuk çabuk sola soldan.
Kaldırma kulesinde.
Bayağı yedi. Ben oynayayım ona ya.
Oy.
Neyse. Ne sağlık.
Direkt gidelim, direkt gidelim. Beklemeye gerek yok burada. Keşke arabada duraydık.
Tam karakola kafa atılmış zaten.
Sesimizi duymayacaklar ve çok geç duyacaklar. Varsa tabii adam.
Bunda bir buggy patlamış.
Sağda buggy. Burası boş gibi duruyor bura.
Vurdum, niye ölmüyor abi ya? Buggy'yi lootlamam lazım. Sen beni bir koruman lazım.
Sen git abi oraya git.
Sağ sağ.
4. Direkt kapatıyorum. Burada. Buggy atma, buggy atma. Hadi Chucky hadi. Dur abi.
Oğlum durman lazım. Bir kaldı o da
Vurursun abi. Durman lazım diyor bak adama bak.
arabayla döndüre döndüre adamı vurdurttun ya bana.
Ben biliyorum abi vuracağım. Vuracağım. Vurursun abi, yerde yatıyor.
AVM'ydi o. Hemen oraya, hemen oraya, hemen oraya. İn arabaya.
Abi tekerleğini aldı orada. Duruyorum burada.
Bayağı yedi.
Tamam.
Awesome. Awesome.
Ben hiç sıkmadım bile.
Bunu da aldık.
Helal be. Helal be. Ben şunu bir basayım. Sonra direkt devam. Kaç leş var?
24.
6'da bende 30. Güzel leş çıktı bu maç. Devam devam devam.
Maçın başı çok kötü başladık ama dedim ki ben bu maçta olmayacak ama oldu yani. Bir canı var. Dön oradan kaya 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 dön. Abicim can basacak öyle bak.
Alırız abi. Dert etme.
Alma alırız.
Heh.
Gerek yok ama yani. Elimize sağlık. Ya da tek kişi ne yapabilecek zaten? Zaten yedi de.
Hadi bir kişi. 31 leş var şu an.
10.
Benzin bitti.
Dedim adam gördün onu.
Şu şeyin içine bir bakalım abi. Ne dersin? Ha solda solda vur abi. Bot mu bu? Bot mu? Son bence de bot.
Yani son adam <laughs> bot olması iyiydi ama güzeldi. Hay YouTube, sizler için Erangel'da yargı modunu açtık.
We are number one.
26 kill toplamda 32 kill'lik güzel bir maçtı. Baya kalabalık araba fightları, döne döne adamlar vurmalar falanlar filanlar baya eğlenceliydi. Umarım beğenirsiniz. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bu videolara devam edebiliriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.